Efendim iyi akşamlar. Daha nelere hoş geldiniz. Daha neler akşamında birlikteyiz. Oytun Erbaş ve Mert Başaran'la birlikte bir cuma akşamı.
Ya bu insanların da bu şeyleri.
Peki Avrupa'nın en çok çalışan ülkesi Türkiye olmuş herhalde. otuz iki gelsin. Ee, en çok çalışan ülkeler hangileri bakalım bir. Türkiye bu kırk üç saat haftada lideriz. Sonra Sırbistan, Bosna Hersek, Balkanlar gidiyor. Yunanistan, Bulgaristan, Polonya.
Şimdi burada bir şey söyleyeceğim.
Söyle hocam.
Şimdi söyleyeyim, burada benim asabımı bozmayın. Sen şu var ya şu. Şimdi burada ülkeler var ya mesela. Almanya filan. Bak burada Almanya var mı burada?
Yok.
Almanya aşağılarda yirmi beş otuz saattir ama nasıl otuz saat sen biliyor musun? Kartı basıyorsun, oturuyorsun, hiç sohbet yok.
Tabii.
Şimdi bizimkiler geliyor dokuz, dokuz buçuğa kadar bir kahvaltı yapalım şirkette, on buçuk ee, falan on iki, yemeğe gidelim iki, bir şey yapalım, öğlenle yemek var, gaz yaptı, guz yaptı, reflü yaptı, hadi.
Öyle ne var yemekte? Aynen. Akşam beş çayı, dört çayı.
Bizim bunu bölsen şu Türkiye'de yirmi beş saati geçmez bu. Net çalışma miktarı.
Hakikaten öyle ya. Bence de öyle, bilmiyorum da.
Benim ağzımı açtırmayın. Türkiye'de verimlilik çok düşük. Türkiye'de çalışma verimliliği düşüktür abicim.
Çok.
Benim şimdi ben bunu her yerde.
Niye öyle? Akdeniz ülkesiyiz diye mi?
Evet, çünkü Akdeniz ülkesiyiz işte, bizim o insanlar rahatlığı ve şey yapmıyor.
Mesela bak Yunanistan da yukarılarda ama Yunanistan da öyle değil bildiğimiz kadarıyla.
O da aynı. O da bizim gibi. O da bizim gibi.
O da bizim.
Onlar da öyle.
O bizden beter hocam.
Bunlar sirtaki bunlar. Bunlar da iyi. Bunlar gezsin, tozsun. Bunlar aynı bizim bunlar bizim bunlar.
Onlarda siesta var, düşün yani.
Bunlar hikaye bunlar da. Şey yani bunlar Polonya hep bunlar böyle Romanya hep böyle.
Ha Romanya, Romanya, Bulgaristan falan olabilir.
Yani
Onlar gerçekten çalışıyor.
ya yok abi yok yok onlar da çok kötü. Romanya da öyle. Geyik. Macaristan, Roma. Abi bizim Akdeniz ve o şey bölgesi, Baltık bölgesi. Yani böyle şey abi rahat.
Mesela Güney Kıbrıs'ta olamaz yani.
Hayır abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Onlar da öyle tatilde hep.
Bak ben Almanya'da işe gidenleri biliyorum. Tam sekizde var diye. Bak abi Almanya'da altıda şeyler açılıyor. İnşaatlar. yedi gibi işe start veriyorlar. Yani kahvaltı bitiyor. yedide şantiyeler açılıyor. yedi. Tam üçe kadar çalışıyorlar. Kaç saat biliyor musun? Tam sekiz saat. üçte bitiyor ama paydos. Ama sekiz saat nasıl sekiz saat biliyor musun? Çok verimli bir sekiz saat.
Hocam kızmazsan bir şey diyebilir miyim?
Doğru. Mert hocam.
Buyurun. Ne kızayım abicim sana?
Ee, ya olsun ya, bugün kızgın şey gündesin, o yüzden olabilir yani. Ee, ya şöyle de bir şey var ama bizde, ben şunu yaşadım mesela ama tabii eskiden de on beş yıl önceki bir hikaye bu. Bir şirkette çalışıyordum. Şimdi bir tane kişi ayrıldı. O kadar güzel karlılık artıyor ki bizi her akşam dokuza çıkarmaya başladılar, <laughs> tamam mı? Ondan sonra ikinci kişi ayrıldı. Artık yeter dedik on ikiye kadar. Sonra bir eleman aldılar. Dedim ki iki kişi ayrıldı. Niye bir kişi yapıyoruz? E, kar çok güzel arttı dedi. Yani şimdi biraz şey de var ama yani insanlar da işsizlik olduğu zaman çok da hayır diyemiyor. O zaman da biraz yeni başlamıştık iş hayatına, toyduk. Havalimanında bir yerde çalışıyordum. Öyle biraz bir şey var yani. Biz de biraz verimli çalıştırayım diye patronların da karlılığı arttırmak için bunu yaptığı da var yani.
Şimdi bak ne oldu biliyor musun? Şimdi bak şimdi şöyle şöyle bir şey oldu. Ben şimdi ben geçen hafta bir şey söyledim.
Hayır diyemiyoruz ki, ne diyeceğiz abi?
Yani kimse kızmasın ama şu anda yemin ederim Akdeniz'de ya da Adana'da pamuk toplayan da e, narenciyi toplayan da Suriyeliler.
Bunu bilin.
E tabi Suriyeliler e, şu anda yapıyorlar, evet.
Neden? Çünkü her işi yapıyorlar. Adamlar gel. Şimdi bizimkiler ne diyor? İş beğenmiyor. Gerçekten bizimkiler iş beğenmiyor. Ya ben iş ilanı vereyim. İlk kere ne soruyor biliyorsun? Kaçta çıkacağız diyor. Ya alınmadın ki daha. Bir konuşalım. Kaçta çıkacağız? Yani çok böyle rahata alışmış bir toplum oluştu. Hiçbir şey yapmayalım, yatalım, koy gitsin. Abi bu, bu neden enjekte edildi? Sosyal medyayla rahatlık, huzur, kolay para kazanma. Mesela senin o kadar çok fake hesabın var ki. Ulan ben inandım lan buna.
Maalesef.
Çok çok var.
Şeyin de var, başka e, şeyin de var.
Var, bütün herkesin var, bütün.
Selçuk Bayraktar'ın da var mesela.
Maalesef.
Baktım her yerde yapay zekadan.
Sürekli.
Ulan ben geçen de seninkini hakikaten şey sattım. Hatta şey aradım. Oğlum sen ne dedin dedim. O hocam bir şey dedi, o fake o dedi. Her yerde bu herif çıkıyor. İşte şu hisse böyle olacak. Bu hisse beş kat artacak. Bu herif değilmiş o.
Değil tabii.
Ben yedim ulan.
O öyle bir tavsiye vermiyor hiç.
Hayır ben yedim ben. Yani ulan dedim ben nasıl yerim bunu? Yedim.
Ama asenkronu tam yapamıyorlar ama yarın gün onu da yapacaklar. İyice yandık yani.
Evet. Evet yani ağız senkron uymamış. Tamam biraz anlaşılıyor ama anlamayabilirsin. Bazen
Tabii anlamayan çok var. Özellikle şeyde bir tane F ile başlayan bir hesaplar var ya, oradaki kitle biraz daha yaşlı.
Hı hı.
En çok onlar.
Doğru.
Onlar inanıyor. Öbür Instagram'dakiler, evet,
Facebook.
yani
Facebook'takiler yaşlı şey.
Facebook sorry.
insanları şeye sürüklediler. Yani kolay zengin olma, kolay para kazanma.
Son on yılda bak çocuk doğurganlık oranı bile iki bin on altıda normalmiş. Grafiklere baktım geçen gün. iki bin yirmi beşte rezalet duruma gelmişiz.
E tabii şimdi işte tabii ki.
Sosyal medyanın hızlanmasını tam tarif ediyor.
Ya insanlar hep şunu söylediler. Sen de zengin olabilirsin. Sen de tepelere oynayabilirsin.
Ve mutlu olacaksın, ve mutlu olacaksın deniyor.
Tek yapman gereken ünlü olmak.
Ve mutlu olacaksın deniyor. İşte oradan mutlu olacaksın diye bir şey yok. Bununla olunmaz ki.
Ya abi herkes ünlü olmak istiyor. Beni günde en az beş kişi arıyor ya. Nasıl ünlü, nasıl beni de yanında çıkar. Beni de bir şey yap kardeşim. Öyle ünlü olunmaz diyorum ya. Bu diyorum bir süreç bu ya. Bir şey ya. Hayır diyor ben de olacağım diyor. O zannediyor ki YouTube'da beş defa çıkacak ünlü olacak zannediyor.
Bir de he, ha, bir de öyle zannediyorlar yani hemen.
Öyle bir şey yok ya.
Ya kaç yıldan beri yani ünlülükte de bu işi tıp, televizyonda on yıldır, tıpta ne kadardan beri hayatını vermişsin.
on yıldan beri buralardayız abicim biz ya. Evet. Kaç yıl ya yani aynen öyle ya.
Mert hocam öyle.
otuz yıldan beri ya.
Sen yirmi yıldır, ben senin o bin dokuz yüz ya iki bin altıda falan da vardı, ben hatırlıyorum.
E vardım yani evet.
Ben mesela ben bile on yedinci seneme falan gelmişim gazete.
E tabii ki. Ya bir laf yazmış geçen.
Ben bile inanamıyorum.
Bir meslekte standart bir pozisyona gelmek on yıl alıyor demiş bir adam. Bir düz cümle ya.
Doğru. En az on yıl.
Birinin sözü var, birinin bir sözü var. Bir doktorun mu başka birinin bilmiyorum. Diyor ki sen bana beş dakikaya bu parayı verdim diyorsun. beş dakika değil diyor işte otuz yıl beş dakika diyor.
Artı beş dakika.
Yani insanlar biraz şey, o yüzden de ama bizde tabii şey de var yine oraya ek olarak şeyimi de söyleyeyim. Hani biz gerçekten hani normal diğer bu Avrupa ülkelerine göre çalışkanız. Bak dediğin doğru, azaldı, eskisine göre azaldı ama hala yani mesela ya biz mesela şimdi ben mesela hafta sonu arasında ben açıyorum, akşamleyin mesaja cevap veriyorum.
Katılıyorum. Avrupa'da çok kötü durumda şu anda. Bakın ben size söyleyeyim mi? Bakın abi Alm- Almanya batıyor ya.
Avrupa'da adam alttan sonra açmaz telefonunu yani.
Almanya'daki çocuklar babalarının işini yapmak istemiyor. Bütün uçak fabrikaları, mekanik fabrika satıyorlar ya. Almanya çok zor duruma düşecek gelecekte.
Amerika batıyor dedin. Az önce bir haber düştü reklam arasında gördüm.
Evet. Evet.
Ee, tarihte ilk kez olabilir belki de, bilmiyorum. Daha önce olmuştur belki de.
E, Moody's yani kredi derecelendirme kuruluşu yedi sekiz yıl sonra daha önce de olmuş.
Evet.
Amerika'nın yüz sekiz yıl mı? yüz sekiz yıl sonra olmuş. Amerika'nın kredi notunu düşürmüş.
Ne dedim ben sana?
A A A'dan A A B'ye mi ya da eksiye mi ne düşmüş?
Günaydın. Çünkü Amerika'da bütün bilim adamlarına yazı gitti. Projeleri kapatın diye. Neden? Para yok. Amerika'da para yok şu anda. Amerika bir şey sana söyleyeyim. Böyle gitsin. Amerika beş on sene içinde bütün bilim adamlarını içine kaybedecek. Gidecek insanlar. Laboratuvarla işlemiyor. Çöp haline getirdi.
Yani o yüzden Amerikan başkanı çıkıyor para aramaya.
Yani Amerika bir eski Amerika yok artık.
Ya.
Şimdi şu otuz altıyı versenize bunu verelim. E, neydi arkadaşlar, ne diyorduk burada? Senden daha iyisini görene
Heh. Ha, çok güzel.
Verin bakayım şunu.
kadar sus diye bir challenge varmış. Dünyada böyle bir akım varmış. Ee, bunu direkt geçebiliriz.
Bunu geç ha, ben Celal'den daha zekiyimdir.
Geç bunu. Ha, yani senden daha zeki biri varsa konuş ya da ama sen hepsini değerlendirebilirsin.
Geç.
Kim senden daha zeki?
Ben ama ben e, Şener Üşümez söyleme daha zekiyim.
Şener Hoca'dan daha zekisin.
E canım daha zeki değil mi? Tıp doktoruyum lan ben. Biz üniversite sınavında ilk üç yüze dört yüze girdik kazandık.
O da taşların efendisi.
Ya ta, ta, taşın olacak. Biz tıp doktoruyuz.
Aha bak ne yapmışlar.
Bunu, bunu sallamam bile.
<laughs> Özgür Demirtaş yapmışlar.
Geç. Özgür Demirtaş kim? Geç. Geçiniz.
Peki Mert Başaran yapmışlar.
Ya bunu sormaya gerek yok yani. Bu sınır zeka zaten bu herif.
Mert Başaran daha zeki diyorsun.
Ha sınır zeka.
<laughs>
Ya sınır zeka ka- kaşık tutabilir.
Geri zekandan yakın ya.
Tuvaletini söyleyebilir bu.
Aa, Esra Hanım'a selam olsun. Esra Hizmetçi koymuşlar.
E bunu da ya gözünü seveyim. Tabii ki Oytun Erbaş yani değiştirelim.
Değiştirelim. Esra Hanım çok severiz. Haluk Yürekli.
Tanımıyorum, gerek yok.
Hani bir e, spor var ya üç dört üç kanalı hani e, daha önce de göstermiştik bizi konuşuyorlardı.
<laughs> Ya ya bunu konu bunu bunu konuşmaya bile gerek yok.
Haluk abiye de selam olsun.
Çarpı on, on x koyun buraya Oytun'un yanına.
Yani sen Haluk abiden on iki kat, on kat zekisin.
on kat, on kat, on kat evet.
Haluk, ha, Murat Aşık da o programda biliyorsunuz. Murat abiye de selam olsun.
Buna on beş vereyim. Buna on beş kat daha zekiyimdir. <laughs> Evet.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Ahmet hocam, canım hocam Ahmet Çakar.
iki x veriyorum. <laughs>
Ha, demek ki burada bir şey var. Ahmet Çakar'ı denk gördü.
Ahmet Çakar, Ahmet Çakar zeki bir adam ya. Ahmet, Ahmet Çakar çok zeki bir adamdır.
Çok.
Ben Ahmet Çakar'ı severim.
Çok.
Bu adamın espri anlayışı da çok iyi. Abi Ahmet Çakar var ya.
Müthiş bir adam.
Yani her türlü o da vuruyor, o da benim gibi. Yani hiç affetmez. Ahmet Çakar da benim gibi açık sözlü.
Doğru bildiğini söyler.
Ben de doğru bildiğimi söylüyorum.
Evet.
Ahmet Çakar'ı seviyorum ulan.
Beyaz futbola bir program katılsak mı hocam?
Yapacağım şimdi. Berat, burada bak buradan söylüyorum Ahmet Çakar'a. Bir program beni de al.
Evet. Yani Ertem abi, Ertem Şener abi, e, Oytun Erbaş'ta bir program Beyaz Futbol'a.
Ben Ahmet
Aslında bu hafta Galatasaray şampiyonu ilan edecek. Sen Galatasaray yorumcusu olarak girebilirsin oraya.
şu Ahmet Çakar'ın şu yanağından bir öpücük konduruyorum.
Eyvallah bak Ahmet Hoca seviyor.
Seviyorum abi adamı. Geçen de kanalın girişte gördü beni. Hemen bir sarıldık, öpüştük.
Ah.
Seviyoruz birbirimizi.
<laughs> Ne yapmışlar seni? Rapçi Oytun Erbaş yapmışlar. <laughs>
Ya bu çakal, geçen de bu çakalı iyi bir çocuk bu.
Ha. Onu nereden tanıyorsun ya?
Ee, geçen bunu bir film yaptı bu çocuk.
Ha sen pardon galalara çok giden bir arkadaş Oytun Erbaş.
Ha, galalara gittim. Orada hatta bizim Şafak vardı. Şafak vardı. Ee, bu çocuk vardı. Çakal. Bunun şey şarkısı vardı.
Ben çok seviyorum, dinliyorum. Verin bakayım bir tane şarkısını Çakal'ın, onu şey yapayım.
Çakal'ın verin. Ben, ben hiç duymadım Çakal'ın ismini bile duymamıştım.
Ama tabii ki yani Çakal tabii, buna da on x vereyim ya tabii ya Çakal.
Tamam, gelene kadar devam edelim. Gelsin bir sonraki. Hadise.
Ya elli x, yüz x yani <laughs> bunu ya bu ya gözünü seveyim yapmayın yani.
Mert Hocam yorum yapmıyor. Sadece şöyle kafasını şey yapıyorsun ya.
Ya Hadiseyle Oytun yayına konulur mu ya?
Ben bu programda konuşacak bir şey kalmadı ben.
Kalmadı. İrem Derici.
Ben sepet yapın diyorum abi sadece.
Sepet yap.
İrem Derici mi? yüz x. yüz kat.
Yani İrem Derici'den yüz kat zekiyim diyorsun.
Tabii ki canım, yani bu tartışılır mı?
Level, L, ne, level C beş.
Uzay kadar sonsuz.
Oo.
<laughs> yani ya on bin kat, yüz bin kat. Bir, bir milyon balon, bir, on, on yüz milyon baloncuk.
Hav Hav şarkısı mı? Galiba beyefendi de cezaevinde yalnız tutuklandı şeyden.
Kandıra'da.
Kandıra'da mı?
Evet.
Bu sonda evet. Hocam sen şu ana kadar senden zekisine denk gelemedik.
Canım ben kaç senenin T U S birincisiyim, okul birincisiyim. Yapma gözünü.
Yedi kere, yedi kere mi?
Yedi kere ilk onda yer aldım ya. Ben her zaman söylüyorum. Türkiye'de tıp bilgisi benden daha iyi olan yoktur.
I Q'su yüksek ama E Q'da sorunumuz var.
Ha, iyi ki de son.
Bu kötü anlama demiyorum hocam. Bu ne demek? Demin sen anlattın ya Celal Hoca için. Anlatmaya çalıştığı şeyleri bazen çok sinirlenerek daha şey anlatabiliyor, kalp kırabiliyor, kalp kırabiliyor.
Biz çıldırıyoruz bazen. Biz Celal de böyle.
Bizim de çok kırıyor kalbimizi. Ee, oluyor öyle yani. Ee, anlatmaya çalıştığı oluyor öyle.
Evet. Peki. Programın sonuna geldik efendim.